Hani yirmi altı Mayıs'ta tamam bir duruşma olabilir ama C H P e, bu politikalarını da sürdürürse unutulur gider. Oradan da bir şey çıkmaz diye mi düşünüyorsunuz? Size sözü bırakmak isterim.
Yok, bu bitmeyecek. E, bu uzatılabildiği kadar uzatılır. Sonra tekrar e, o biter, başka bir şey. Hadi son kullanma da, e, tarihi gelirse ondan sonra başka bir şey e, bulunur. Yani bundan sonra zaten bu e, yapısal olarak aynı şeyin farklı farklı türevlerini göreceğiz. Yani on dokuz Mart'ın e, bitmeyen, daha doğrusu işte o diploma iptaliyle e, zaten artık çok netleşen e, resmin farklı farklı e, türevleri gibi. Yani bu işte artık e, AK Parti'nin e, hani aynı tema üstünde varyasyonlar vardır bestecilerin. Siz de Gizem Hanım bir e, aynı zamanda müzisyen olarak, e, e, bir sanatçı olarak bunu bilirsiniz. Çok iyi, benden çok daha iyi.
Sağ olun.
E, aynı temayı bir, bir, birkaç değişiklikle ve aynı varyasyon, aynı bir şey.
Estağfurullah.
E, e, tabii bestecilerde bir yaratıcılık var yani benim bahsettiğim klasik müzik <laughs> eserlerinde falan. Burada bu aynı şablonun e, devamı. Ya burada ne beklememeliyiz? Ne olamaz'a bakmak lazım. Bu ne olamaz? Yumuşama. Yani bundan sonra işte e, AK Parti yumuşayacak. AK Parti demokratikleşecek. AK Parti hukuk çerçevesine dönmek zorunda. Yok, hayır, böyle bir şey yok. Olmayacak. Ya bu zaten baştan beri söylediğimizdi. E, mecbur kalır yapar vesaire deniyordu. Yok, öyle bir şey yok. Yani bu e, artık e, bu sistem kendini tüketene kadar böyle devam edecek. Ama ne kadar sürede tüketir? Nasıl olur? Bunu bilmiyoruz. Bilmemize de imkan yok. Buradan her şey o süreçte çıkabilir. E, vadesi uzun olabilir, kısa olabilir ama bu sistem kendini tüketene kadar böyle gidecek. Artık çünkü içinden gerçekten çıkamayacakları kadar şey bir noktaya geldik. Yani artık bundan sonra AK Parti'den veya bu o, yapıdan neyse kendini feshedip tekrar kurmadan ya da başka bir şeye bambaşka dönüşmeden, bir süre iktidardan uzaklaşıp detoks yapmadan, başka bir şey, e, metamorfoz geçirerek karşımıza çıkmadan, hadi o zaman da ne olur ne kadar e, olabilir diye ayrıca tartışabilirsiniz. Ama e, mümkün değil ya. Bakın ya Allah aşkına, yani hala Kanal İstanbul'dan devam ediyorlar. Yani bu e, gerçekten de, di, diyebilecek hiçbir şey yok. Yani bu zaten kendi kendini kanıtlayan bir durum. Ya, bu, e, bu sistemin dışında farklı bir e, şekilde ya biz biraz da şu şekilde bir ekonomiyle devam edelim veyahut da şu tarz bir e, siyasi politikayla devam edelim. Yok, o zaten e, o, e, diploma iptali arkasından Ekrem İmamoğlu'nun e, tutuklanmasıyla kendi kendini kanıtladı.
Bundan sonra ha ne olabilir? Yani sistem kendi kendini kapatırken ve artık son kullanma tarihi dolup da hiçbir e, devamı olamayacağı anlaşıldığında bir angajmanla buradan çıkabilir. Ama Türkiye'yi yönetirken AK Parti artık yumuşayacak, yeni koalisyonlara geçecek, onu yapacak, bunu yapacak. Yani önünde e, altın fırsatlar vardı bu açıdan. O rezervleri seçim için kullanabilirlerdi Ekrem İmamoğlu'nu tutuklamak yerine. Bu süreci başka bir şey için kullanabilirlerdi. Ya bu süreçte de ilerleyemiyorlar. O bile yani tamamen e, bir, ya, gitmiş vaziyette. Yani orada da e, çok basit yapılabilecek düzenlemeler e, M H P elini taşın altına koymuşken yapılmadı bu kadar ay. Şimdi son bir ay, son dakikada dersini çalışan öğrenci gibi Haziran'a kadar yapacaksınız da o olacak da bu olacak da falandı filandı. Yani bu bile, e, yani bunu beklemek bile e, mümkün değil. Yani burada e, zaten onu ayrıca konuşuruz. E, orada başka işte uluslararası mecburiyetler var deniyor, bilmem ne vesaire falan filan. Ama onlar da bir garanti değil e, ve e, ve yani anladığımız anlamda bir şeyin ilerlemesi veya demokratikleşmesi mümkün değil. Neyse uzatmayayım. Yani onun için biz dediğim gibi yani kurultay iptalini son dakikaya kadar, son saniyesine kadar kullanabilmesinin e, artık yani kendi kendini tüketene kadar nasıl sistem kendini tüketecek diyorum. Bu karşımıza çıkar çıkar. O biter, başka bir şey çıkar. Ama dediğim gibi tema değişmeyecek asla.